Şu an hayat taşıyan kablo kopuk. Bakın şeytan hain tuğralar, yani Türkiye ve bütün dünyanın şeytani güçlere sonunda teslim edildiğini gösteriyor. Bakın Tarsus Cumhuriyet Başsavcılığı, Suriye'deki doğudaki askerlerimizin hükmünü verenler, Adana Valisi Emniyet Müdürü Başsavcı Yardımcısının hükmünü veren kişiler, iki bin dokuzda dört tane hayali dosyayı hazırlayan kişiler, Adana İnönü Caddesi eski adliyenin karşısındaki yeri yağmalayan kişiler. Yani burası bir takım geriye dönük dört tane hayali dosyayı hazırlayan kişilerin anahtarının Tarsus'ta olduğunu. Ceylanlar annelerin cesedini yerde bırakıyor. Fabrikaya koşuyorlar. Ve bu olay nasıl oldu onu anlatayım. Fabrikadaydık. Adana'ya gitti. Şey, Adana'da iki bin sekizde fabrikadaydık. Kız kardeşime hadi acilen Tarsus'a gidelim dedim. Tarsus'a. Panik yaptı. Bir şey mi var abi dediler. Boş ver dedim. Enişte de geldi. Oraya gittik. Tarsus'un girişinde. Müyesser Ceylan'ın annesine, teyze ben senin için geldim dedim. Şuradan on beş gün sonra kamyon geçtiğinde öleceksin. Kamyonun freni patlayıp seni ezecek dedim. Kadıncağız dedi ki ne, vallahi ben oradan geçmem. Yok teyze dedim, kötülerin bedelini iyiler öder. Sen temiz bir şekilde öleceksin ama bu şerefsizler o gün feci bir şekilde can verecek dedim. Neyse geldik on beşinci günü kamyonun freni patladı, kadıncağızı ezdi ve öldü. Ceylanların bütünü fabrikaya koştular. Meğerse Ceylan, aman havar bize yardım et. Yok dedim, ben size yardım edersem siz beni sırtımdan vurur, öldürür. Söz dedi, tövbe edeceğiz, hakikati açıklayacağız. Şöyle böyle, tamam dedim, yardım ettim. Ceylanlar hakikati açıklasa Adana bölgesinde silahlı eylem terör örgütü P K K'ya bırakılıyor. Destek doğuda bırakılıyor. Yıl iki bin sekiz, dikkatinizi çekelim. Suriye'de bırakıyorlar. Irak'ta, İran'da, dünyanın her yerinden silahlı eylem P K K'nın İsrail'in talimatı ve desteğiyle başlatıldığı ortaya çıkıyor ve bütün Türk milleti, Kürt milleti bırakıyor ve yeniden bütünleşiyor. Ve o esnada Adana'da sanayinin orada Bediüzzaman, yanlış hatırlamıyorsam, çünkü her gün o kadar olay yaşıyoruz, camisinin imamı. Şakir Paşa Karakolu'na gittim dedim. İmam otuz beş tane mi otuz altı genci kandırmış. Mardin üzerinden Suriye örgüte katacaklar dedim. E, acilen gelin o gençleri kurtarın. Karakoldakiler kahkaha attı.
Dedi ya dedi biz gündüz giremiyoruz, orası terör bölgesi dedi. Gece saat ikide nasıl giderim? Dedim siz gelmiyorsanız ben gidiyorum. Gittim o esnada imamı alacaktım. Savcılığa teslim edecektim. Bir baktım orduyla geldi. Adana Çelik Kuvvet terörle mücadele tehlikeli bir zanlı etkisiz hale getirilecek. Ondan önce Müyesser Ceylan imamı teslim etmemi istemiyordu. Çünkü o teslim olursa onların da iğrenç yüzü ortaya çıkacaktı. Türkiye'de neler oluyor diyeceksiniz. Geldiler beni oradan uzaklaştı. Ondan önce Ceylanlara beni öldürttürmek ister. Bakın tövbe edeceklerdi. Silahlı eylem bitiyordu. Görünmeyen bir kişiler ve o hoca kitlesi bugün Suriye'de doğuda askerlerimizin infazını verenler, burayı yağmalatan kişiler. Aynı kişiler. Müyesser Ceylan, Kübra Ceylan'ı tövbe ettikten sonra yanımızda bıraktı. De, alı götür dedim kızına. Yok, e, e, Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelirse üstümüze azameti olarak gelir. Kızım yanında kalsın, tövbe etsin. Bir baktım Esra'yı da getirdi. Evli barklı, evlendirmiş sözde. Bunu niye getirdi? E dedi bunların ikisini küçük yaştan beri seviştirip işte senin ailen bizim aile satıyorduk, fuhuşta kullanıyorduk, gençleri kandırıp dağa göndermeye kullanıyorduk. Bu da burada kalsın. İyi, ne yapak? Belaya bulaştık biz. Bir baktım kendi de çekti geldi. Ama bu zaman zarfı içerisinde bunların üzerine gelen bela musibet üstüme geliyor, sarhoş gibi oluyordum. Mesela sen niye geldin? E, ben de burada huzur var, rahmet var. E, ibadet edip tövbe edeceğim, işte hakka kulluğumu yapacağım. Dedim tamam, herkes günah işler. Önemli olan e, kendini bilip tövbe edip hakka kulluğunu yapmak. Herkes hak ettiğini bulsa kıyamet kopar. O esnada sarhoş gibi oldum. Müyesser Ceylan şeyi arıyor. Ramazan Alması amcam arıyor. Diyor ki ne diyor? Sizinkinlere bizimkinlere haber ver. Yeğenin sarhoş gibi oldu. Yani rahmet kesiliyor, öldürebiliriz gibisine. Müyesser Ceylan. O esnada kız kardeşim çığlık atıyor. Abi aşağı inme, seni öldürecekler diyor. Kız kardeşimi alıyor, yatak odasına kilitliyor. Filiz diyor biraz rahatsız diyor, ondan diyor. Ben de rahatsızlanmışım. Rahmet kesilince insanlar bulanık suyun içinde bir şey göremez ve birbirinizi kurban ediyorsunuz günahlarınıza. Aşağı bir indim, etrafımı çevirdiler. elli beş kişi mi gelmişti, altmış kişi mi diyorum. Kafama silahı dayıyor, tutukluk yapıyor, havaya sıkıyor, patlıyor. Yedi defa denediler. Bu, bakın bu bıçak yarası. Gördün mü bileğimdeki? Ha, ha şu.
O, o esnada sırtıma saplamak istedikleri bıçak sol bileğimi kesiyor. Bu şerefsizin kafasında silah patlamıyor diyor. Bağırıyorlar. Havaya sıkıyor, patlıyor. Bizim gelin yukarıda Ayşe Almaz gebertin, gebertin, gebertin diyor. Benden için. Karşı komşu büyük bir şok yaşıyor. Bu adam milliyetçi, bu vatansever. Şey, öbür karşı taraf ne olduğu belli diye. Onların evi basıp beni öldürmesine şaşırmıyor. Bizim gelinin bağırmasına şaşırıyor. Sonra kafama öldürücü bir darbe vurdular. Sıyrıldım ellerinden. Arkasına Şakirpaşa Karakolu daha varmadan yoldan geçen taş atmış diye olayı örtbas etti. Yani örtbas edebilmek için tutanak. Oradan da Adana Emniyetinden Tem şubedekilerdi yanlış değilsem sivildi. Kar- şeye getirdiler Atatürk Parkı'nın oraya. Yolda geçen taş atmıştır diye tutanağı gören bayan doktor dedi ben bu riski alamam dedi. Bu adam dedi sol bileği bıçak yarası, kafası da öldürücü bir darbe vurulmuş silah kabzesi gibi. Yatsana lan dedi yoldan geçen taş atmış diye. Kadıncağız karşıda güvenlik güçleri yazdılar. Ve arkasına Müyesser Ceylan, Esra Ceylan gitmişti. Kübra fabrikanın mescidinde sözde tövbe ediyordu, namaz kılıyordu. Beni üstüm başım kanlar içinde görünce korktu. Seni de beni de öldürür bizimkiler, insan değiller dedi. Beni geri götürüp satacaklar dedi. Bunlar Kürt milletinin haklarını savunuyorlar. Ondan sonra dedim hadi karakola gidelim. Yok dedi karakoldakiler bu orospuyu kahpeyi niye getirdin derler. Niye ki dedim. Dedi küçük yaştan beri dedi ablam Esra ile birlikte bizi seviştiriyor. Benim bütün aile bireylerim, senin aile bireylerin, amcangil. Hepsi karakol gelip bizden haraç alıyordu. Bizimkilerden P K K'nın daha kadrosundan hem de bizden istifade ediyorlar. Tanıyorlar dedi. Emniyete gidek dedi. Emniyettekiler de aynı. Küçük yaşta küçük çocuklarla istismarda bulunanlar. Sonra bizim oraya ajan kattılar. Dediler dışarıdan saldırıyoruz. Bu adama gücümüz yetmiyor. Cenab-ı Allah koruyor. Hatta Adana'da gelip adliyede bakın yoldan geçen taş atmıştır diye. Bizim fabrikayı bastılar. Kendileri hastanelik oldu. Şu oldu, bu oldu. Neyse ajan kattılar. Her şeyi kontrolünü kaybetti. Herkesin pisliği fışkırdı. Hatay'ın Erzin ilçesine gittik. üç yüz kişi tutuklanacak. Çocuk tacirleriyle ilgili. Para çok tatlı gelmiş olacak ki bunları tutuklama yerine bunlara para gönderdiler Adana'dakiler. Dört tane hayali dosyayı hazırlayıp cezaevine aldılar işkenceyle öldürebilmek için. Hem de halka çok kötü gösterdiler. Dosyaya bakın bu.
Bu adam metafolin hastası, P K K'lıların baldızı, <laughs> yedi yaşından beri istifade etmedik kimse kalmamış. Neyse, Adana Adliyesi'ne bile gece yarısı bomba kattılar. on birde mahkemeyi basıyorlar. Bu dosyaları görmesin, Kürtçülere götürüp öldüreceklerdi. Herkes bizi sattı sattı da siz bizi satmadınız ki. Cenab-ı Allah helalinden verecekti. Şimdi burada verdi. Hem malınızı hem mülkünüzü hem canınızı alacak hem de bu ülkeyi alacak. Keşke değerinizi muhafaza etseydiniz. Ondan sonra işte olaylar, Tarsus'ta ağır bir vebal var. iki bin on dokuzda Suriye İdlib'de askerlerimiz gönderdiğinde göndermeyin, seti açtı zalim Süleymancılar, kurban olarak alacaklar dedim, feryat ettim. Sonra Tarsus'un Arıklı ilçesinde Horasan'dan gelmiş büyük bir alim var. Muhittin Dede. Onun türbesinde fuhuş yapıyor, rahmeti kesiyorlardı örgüt mensupları. Mübarek orada rahmet kesince feryat edince oraya gittim. Bu sefer örgüt beni oradaki halka linç ettirmek istedi. Türbeden attı, Tarsus'un sokaklarına bir hafta çığlık atıyordum. Nedeni ise şehitlerimiz geliyordu Suriye'den. Bunlar kıyameti koparacaklar sonunda. Suriye'den şehitlerimiz geliyor. Muhittin Dede şehidimizin türbesinde fuhuş yapıp kutlama yapıyorlardı. Hatta gidip muhtara bile sorabilirsiniz. Hatta hiç kimseye gerek yok. Facebook'ta videoları var. Halk, Tarsus halkı ihbarda bulunuyor deli biri burada diye. Ondan sonra ambulans geliyordu, götürüyordu. İğneyi vurup hastanede atıyorlardı. Yağmurun altında camide o has, e, mescitlerinde namaz kılıyor. Biraz mayışıyordum. Güvenlikçi gelip beni yağmurun altına atıp kovuyordu. Ya ben Tekir'de iki bin dörtte pusuya alan iki kurşun yarası aldım. Tarsus'ta. Tarsus'a Bilal-i Habeş Hazretleri bu yaralamaya ee, Bilal-i Habeş Hazretleri geliyor. Ee, Daniel Peygamber'in türbesi orada. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin torunları orada. Mesela hepsi Mardin'de, şurada burada çoğunlukla Mardinler bu yalanı uyduruyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın işte torunları izliyorlar, yalan söylüyorlar. Tarsus'ta yerlisi olarak bayağı bir seyit var. Çünkü Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin torunları gelmiş.
Bilal-i Habeş Hazretleri gelmiş. Orada işte ahir zamanda şeytani bir güç harekete geçirilecek. yüz kilo altın yüzünden bir tılsımı bozdular ve şeytani bir güç harekete geçecek. Tarsus'ta garip olaylar başlayacak. Esrarengiz ölümler, kayıplar, cinnet geçirenler, aklını oynatanlar, insanların vücutlarının kurtlanması, akrep, yılan, buna benzer hayvanların hükmü uygulaması, yani yok edici bir enerji. Hepsi bahane, aldıkları mebalden dolayı bu yok edici enerji insanlara saldıracak, bağlar, bahçeler kurumaya başlayacak. Çok esrarengiz olaylar olacak. Hazreti Ebu Bekir bile düşünün, şey Hazreti Ömer bile e, Tarsus'a gelmiş, Daniel Aleyhisselam'ın türbesinde makamında dua etmiş. Ve oradaki bir takım şeytani güçler, ama bu şeytani güçleri durdurabilecek bazı hadiseler var. Örneğin Tarsus'ta bütün hakikati bilenler var. Öyle nasıl anlatayım? <clears throat> Bu Sıdıka Tamer Cehennem Deresi'nde bak. Bunun Eshab-ı Kehf'te toprağın diri diri yuttuğunu bilenler, işte bütün olayları bilenler var. Bunlar bu hakikate gidip Tarsus Cumhuriyet Başsavcılığına, askeriye, emniyete gizli ihbarlarda bulunması lazım. Ve o zaman onların üzerindeki mebal kalkar, o tılsım yeniden bağlanır. Yoksa o tılsım zincirleme bütün şeytani güçleri harekete geçirecek. Düşünün, Tarsus yedi defa alt üst olmuş bir şehir. O yüz kilo altın Kral Dakyanus'un hazinesine götürüyordu. Bir cahillik yapıp tılsımı bozdular. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Yani halk yargı mensuplarına olayları anlatırsa, onlar bilse de bilmese de Allah rızası için bir şey yaptığında bu şeytani güç bağlanıyor ve orada şeytani güçten dolayı çok esrarengiz, çok korkunç olaylar başlayacak Tarsus'ta.